Elvis. Sadece bu isim bile akıllara birçok görüntü getiriyor, arkaya taranmış saçlar, kalpleri eriten bir ses ve tüm Amerika'yı sallayan dans figürleri. Ama şöhretten, gösterişli kostümlerden ve Graceland malikanesinden önce Elvis Aaron Presley, Mississippi Tupelo'da doğmuş sıradan bir çocuktu. Yoksulluk içinde büyüyen Elvis için müzik bir sığınaktı. Kilise korosunda şarkı söyledi, gospel ve country müziğinin etkisinde kaldı. Kimse bilmiyordu ki bu utangaç çocuk yakında rock and roll'un tartışmasız kralı olacaktı. 1954'te genç Elvis, Memphis'teki Sun stüdyolarına adım attı. Annesi için bir şarkı kaydetmek istiyordu. My Happiness adlı bu şarkı yapımcı Sam Phillips'in dikkatini çekti. Phillips, Elvis'te özel bir şey gördü. Görmezden gelinemeyecek kadar ham bir yetenek. Elvis'in ilk single That's All Right 1954'te radyolarda çalmaya başladı. Dünya daha önce hiç böyle bir şey duymamıştı. Country, blues ve gospel'ın bir karışımı olan müziği yeni, heyecan verici ve adeta muhteşemdi. Gençler, özellikle de kızlar, Elvis'e hayrandı. Müziği, görünüşü, hareketleri, onunla ilgili her şey isyan haykırıyordu. Elvis'in şöhrete giden yolu elbette ki tartışmasız değildi. Televizyon için fazla kışkırtıcı bulunan dans hareketleri olay yarattı. Eleştirmenler müziğini gençliği yozlaştırdığını iddia ederek şeytan müziği olarak nitelendirdiler. Hatta Elvis'in konserlerde kalçalarını kıpırdatması bile yasaklandı. Ancak Elvis'i sansürleme girişimleri popülaritesini daha da artırdı. Hayranları onu bir asi, gençliğin meydan okuma sembolü olarak görüyordu. Onu ne kadar kontrol etmeye çalışırlarsa hayranları onu o kadar çok seviyordu. Elvis'in kalp kırıklıkları ve Heartbreak Hotel ile yeniden doğuşu. Elvis'in başarısı 1960'lar boyunca hit filmler ve liste başı albümlerle devam etti. Ancak şöhretin baskısı da ondan büyük bir bedel aldı. Priscilla ile evliliği boşanmayla sonuçlandı ve özel hayatı magazin gazetelerinin malzemesi haline geldi. Tüm bu kişisel çalkantılara rağmen Elvis müzik yapmaktan asla vazgeçmedi. 1970'lerde kendini yeniden keşfetti ve daha olgun, daha duygusal bir müzik tarzını benimsedi. Daha zengin ve derinleşen sesi dünya çapında izleyicileri büyülemeye devam etti.
King of Rock'n'Roll'un mirası. 16 Ağustos 1977'de tüm dünya yasa boğuldu. Elvis Presley 42 yaşında hayata veda etti. Ölümü milyonları şok etti ve müzik dünyasında asla doldurulamayacak bir boşluk bıraktı. Peki ya Elvis'in müziği? İşte o hiç ölmedi. Şarkıları ilham vermeye ve eğlendirmeye devam ediyor ve rock and roll kralının gerçekten ölümsüz olduğunu kanıtlıyor. Geride bıraktığı tutku, isyan ve yenilik mirası müziği bugün bile etkilemeye devam ediyor. O gerçek bir kraldı.